Herkese merhaba. Elimizde görmüş olduğunuz telefon ZTE Cool var. ZTE Cool, ZTE'nin Çinli donanım üreticisinin giriş seviyesi bir üyesi. ZTE'yi genellikle mobil operatörler için ürettiği cihazlarla tanıyoruz. Vodafone, Turkcell gibi operatörler için de cihazlar üretiyor ZTE. Hatta Maxi Plus 5 de bir ZTE ürünü. ZTE'nin bir taraftan da kendi markasını biraz daha üst seviyelere konumlandırma, marka bilinirliğini arttırma çalışmaları mevcut. İşte ZTE markasını taşıyan, kendi markasını taşıyan cihazlar da bu işlevi görmesi amacıyla Türkiye piyasasına da girmeye başladı. ZTE Cool'da o telefonlardan bir tanesi KVK işbirliğiyle KVK'nın dağıtıcılığında Türkiye piyasasında sunulmakta ve Türkiye'de satılan ZTE Cool'da görmüş olduğunuz gibi KVK Powered şeklinde bir etiketle satılmakta. ZTE Cool oldukça kompakt bir tasarımda, görmüş olduğunuz gibi elde rahatlıkla taşınabiliyor. 3.5 inçlik bir ekranı var, 480 x 800 piksel çözünürlüklü. Bunun yanı sıra tasarım size biraz tanıdık gelecektir. Bunu söylemek gerek. Ekranın altında 4 tane kapasitif, dokunmatik, fiziksel navigasyon tuşu var. Android'in işlevlerini kolaylıkla kontrol etmeye olanak sağlayan telefon Gingerbread ile yüklü geldiği için, Android 2.3 ile yüklü geldiği için bu tuşlara ihtiyaç olacaktır. Telefonun tasarımına baktığımızda plastikten yapılmış bir kasa. Plastikten olması size bu kasanın bayağı olduğu anlamına gelmesin. Kaliteli olduğunu söyleyebiliriz. İki plastik tabaka ve ortada yine plastikten metal görünümlü verilmiş bir yapı var, bir katman var. Sandviç şeklinde bir yapı söz konusu. Ve bu cihazda giriş ve çıkış elemanları genellikle bu görmüş olduğunuz metal görünümlü şerit üzerinde yer almakta. Sol kenarda micro USB portu var. Buradan hem şarj hem de bilgisayar bağlantısı işlevleri sağlanıyor. Altta mikrofon deliği var. Sağ tarafta ses kademe tuşu var. Üste baktığımızda da güç butonu ve 3.5 mm'lik kulaklık jackını görmekteyiz. Arkada 5 megapiksel kamera var. Üzerinde de flash dikkat çekmekte. ZTE ve KVK logoları, hoparlör ızgarası var. Altta sağ alt köşede bir çentik var. Orada tırnağınızı sokarak o çentiğe görmüş olduğunuz gibi kapağı, plastik kapağı çıkartabiliyorsunuz. Plastik kapak belli bir kullanımdan sonra üzerinde çizikler barındırabiliyor. Cihazın yüzeyle temas ettiği alanlarda bu çiziklerin olduğunu görüyoruz genellikle. Ancak plastiğin yapısı bu. 1200 mAh'lik bir batarya var. Normalde biraz düşük kapasiteli gibi gözükebilir bu batarya, ancak ZTE Cool'a bayağı bir yetiyor bu batarya, bunu söylemeli. Hemen bataryanın üzerinde sim kart yuvası ve microSD kart yuvası dikkat çekiyor. Standart şu anda genellikle kullandığımız mini sim kart tipi kullanılıyor bu telefonda. 32 GB'a kadar destekli microSD kart yuvası var. 2 GB'lık kart da yüklü gelmekte.
Bunu söyleyelim. Kapak, arka kapak sağlam. Herhangi bir oynama yapmıyor. Her ne kadar bildiğiniz gibi böyle çıkarılan kapaklar belli bir süre sonra oynama yapsa da ZTE Cool'un kasası biraz daha sağlam. Çünkü bu görmüş olduğunuz arka kapak yüzeye tam anlamıyla oturuyor, sıkıca bağlanıyor ve oynama yapmıyor çok fazla. Ekran 256.000 renk desteğine sahip ve görmüş olduğunuz gibi fena bir görüş açısı yok. Renklerde hafif oynamaları olsa da yine de sağdan soldan bakıldığında iyi bir görünüş sağladığını söyleyebiliriz. Bu ekranın 480x800 piksel çözünürlük 3.5 inçlik bir ekranda yüksek sayılabilir. Gerçekten keskinlik iyi bir derecede, kontrast da fena sayılmaz. Ancak ekranın dokunmalara vermiş olduğu tepkinin biraz aksadığını söyleyebiliriz ara sıra ve ekranın sürtünmesi biraz fazla gibi, bunu da söylemek gerek. Android 2.3 var söylediğimiz gibi ZTE çok fazla dokunmamış bu Android arayüzüne, hemen hemen olduğu gibi sunmakta. Google Play Store üzerinden çeşitli uygulamalar indirmek mümkün. Google'ın servisine ait uygulamaları görmekteyiz. Bunun yanı sıra Docs2Go adı verilen bir ofis uygulaması dikkat çekiyor. Dosya yöneticisi var. Yine Google Play Store'dan dediğimiz gibi birçok uygulamayı indirebilirsiniz. İnternet tarayıcısı mevcut. Aynı zamanda cihazın 5 megapiksel kamerasıyla hem fotoğraf hem de video kaydı yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi basit bir kamera uygulamasıyla geliyor. Bu şekilde ayarı değiştirebiliyorsunuz ve fotoğraf moduna geçebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz bölümden galeriye geçiş yapabilirsiniz. Kamerayı değiştirebilirsiniz. Bu şekilde temel ayarlar sunulmakta. Esas ayarlar ise görmüş olduğunuz şeffaf bölümlerde dokunarak her bir kamera ayarına buradan ulaşabilirsiniz. Bu şekilde temel ayarlar sunulmakta. Manuel ayarların yanı sıra otomatik ayarlar da mevcut. ZTE Cool'un kamera arayüzünde, bunu da belirtelim. ZTE Cool ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. 800 MHz'lik tek çekirdekli işlemci var. Giriş seviyesi cihazın sunduğu performansın çok da fazla üzerine çıkmayan, giriş seviyesi cihazlara göre vasat bir performans sergileyen bir cihaz olduğunu söyleyebiliriz. Ancak pil ömrü fena sayılmaz. 1200 mAh'lik batarya yaklaşık 2 günü rahatlıkla çıkarabilecek türden, bunu da belirtelim. ZTE Cool ile ilgili daha fazla ayrıntıyı Teknoblog'daki inceleme yazısında bulabilirsiniz.